Özlem, ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum, görmüyor musun?
Onu görüyorum da o elindekiler ne? O burun?
Çok kalori kaybediyorum kızım ya. Anlasana, dengeliyorum.
Allah seni kahretsin.
Sapım ne yapıyorsun burada?
Ne oldu ya? Koşuyorum işte.
Kızım onu anladık da bu niye çalışmıyor?
Ya kızım çalışınca hep düşüyorum. Çok hızlı gidiyor. Bu böyle iyi.
Kızım senin beynin gerçekten geriden geliyor ya.
Yo, birlikte gidiyoruz ya işte.
Of. Tamam Sinemcim tamam. Allah'ım niye bu kıza akıl vermedin? Niye bize acımadın ya? Of.
Aa!
Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Yardım edelim mi Sinem?
Bu Kenan denen adam Abbas'tan daha tehlikeliye benziyor yalnız ha.
Evet. İki taraflı oynadığını düşünüyorum.
Aynen, haklısın.
Meleklerim nasılsınız? Yeni evinizi beğendiniz mi?
Yavaş yavaş alışıyoruz efendim.
Kızım sen nasılsın?
Sağ olun Abbas Bey.
Niye sendeliyorsun kızım?
Önemli bir şey yok. Küçük bir kaza oldu Abbas Bey.
Kaza mı? Ha, evet kaza.
Aa, dikkatli olmalısınız. Siz benim meleklerimsiniz. Neyse konumuza gelelim. Kıyafetleriniz hazırmış. Murat'a gidin.
Ben giderim.
Hepiniz gideceksiniz. Kenan, meleklerime muhasebeden ödeme yapın.
Efendim Abbas Bey. Patroncum yapmasak öyle bir şey.
Ne diyorsam o, itiraz istemem.
Tamam.
Sen de gideceksin.
Patron, o gelmesin. Hani belki işi vardır bunun. Onun yerine Murat Bey gelsin.
Kenan görüyor musun? Çocuklar ne kadar düşünceli.
Evet, sen gelme. Hem Murat Bey bize gezilecek yerleri daha iyi gösterir. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Hanımlar, siz buraya tatile gelmediniz. Otelde ne var ne yok öğrenin yeter.
Kenan sen karışma, Allah Allah.
Murat Bey'le birlikte diğer adam da bizimle gelse olur mu?
Tamam tamam. Murat o adamı da getirsin sizinle.
Ayağım.
Verdiler 4 tane geri zekalıyı. Yürüyün.
Buyurun benim.
Gel baş geri zekalı, gel.
Geliyorum.
Demek buralara kadar bu iş için geldiniz.
Evet. Ne güzel bir karar vermişiz. Ne güzel birbirimizi bulduk. Ayşe yani tanıdık.
Murat Bey, siz Abbas Bey'in asistanısınız sonuçta. Bize biraz bahseder misiniz? Nasıl bir adam bu Abbas Bey?
Aa evet.
Abbas Bey'in öyle mafya gibi göründüğüne bakmayın. Aslında pamuk gibi yüreği vardır.
Ailesi yok mu?
Bildiğim kadarıyla yok. Ya da bahsedilmesinden hoşlanmıyor.
Kızlar, plan anlattığım gibi anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Yok patron.
Harika. Şimdi gizlice bizim kızların odasına giriyorsunuz. Polis olduklarına dair en ufacık bir ipucu bulduğunuz an planı devreye sokuyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Tamamdır abi.
Hadi selametle.
Al işte. Adamın bir çocuğu daha çıktı. Heh. Ayşe kızım, yanıma gelsene.
Buyurun efendim.
Kızım Ayşe, ben Abbas Bey'in yanına giriyorum. 2 güne kadar dönmezsem bunları Abbas Bey'in bürosuna fakslarsın.
Ya bu adamı ben bile tanımıyorum. Daha yeni işe aldık. Ne ara tanıdınız da yanınıza aldınız?
Aman bizim Rüya işte. Bizim bugün odayı boş zannedip odaya gelmiş odayı temizlemek için. Rüya da görür görmez aşık oldu. Abbas Bey'e dedi ki o da gelebilir mi? O da kim olduğunu bilmeden gelsin dedi, geldi.
Gayet de iyi anlaşıyorlar.
Aman ne iyi anlaşıyorlar. Emin anlatıyor, bizim Rüya şapşal şapşal onu dinliyor.
İyi bir adama benziyor ama. Ben de daha önceden tanıyorsunuz da ondan yanınızda falan zannediyorum. Neyse ayıp oluyor, hadi yanlarına geçelim. <clears throat> Demek öyle ha? İstanbul'dan buraya. Ne macera ama.
Evet.
Ya.
Bu arada hepiniz çok tatlısınız ya. Bayıldım hepinize.
Ben nasıl?
<laughs> Sen de tabii ki.
Özlem boğulacaksın, yavaş ye.
Ne kadar güzel gülümsüyorsun Emin.
Sen de öyle Murat.
Ben de güzel gülüyor muyum? Ay! Aman Allah'ım! Yandın mı? Özür dilerim.
Yok, döktüğün şey zaten soğuktu.
Ha, üşüdün mü?
<laughs> Rüya sen bir şey söylüyordun da.
Ne oluyor kızım ya?
Size tabakta giden karamel taklidi yaptım. Olmadı mı?
Ha, çok komik. Daha çok sudan çıkmış balığa benziyorsun.
Neyse, olmadı galiba. Emin'cim, ben senden çok hoşlanıyorum ya. Bir sevgili olsak ya senle.
Oha!
Oha! Bu ne hız lan?
Biraz erken değil mi?
Yo, neredeyse akşam olacak.
Cevap vermedin.
Yani güzeldi ama hani bunu ben söyleseydim, birbirimizi tanısaydık.
Söyle o zaman.
Yani benim için uygun, mahsuru yok.
Ay yaşasın.
Sen de benim sevgilim olur musun Murat?
Meyve suyu adamın boğazında kalmış. Siz hala neyi düşünüyorsunuz?
Sen ne diyorsun Murat?
Aslında ben de sana sevgimi nasıl açıklayacağım diye düşünüyordum.
Peh! Benimle kavga eder be. Ben seni becermez miyim be? Yaptım işte. Uy be. İçerisi hamam gibi be. Yatılı mı bunun içinde? Millet gelir Kuşadası'na eğlenmeye dinlenmeye. Bizim çektiğimiz çileye bak be. Oo. Ama özlem için değer. Aşk böyle bir şey herhalde. Biraz acı çekmek gerekir. Özlem. Özlemim benim. Yok! Özlem! Özlem! Gördüm. Gel buraya. Neredesin? Yapamazsan sen bunu bana. Yok derim sana. Özlem! Özlem!
Ben sana yardım ederim Emin'ciğim.
Ben de sana yardım ederim Muratçığım.
Sağ ol.
Oh ya, ne şanslısınız. Şunlara bak ya.
Haklısın valla. Ah Ahmet ah. O da keşke burada olsaydı.
Boş ver kızım ya. Ahmet de olsaydı sen de ona masraf yapacaktın.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Hediye parası şöyle kendime enfes bir ziyafet çekerim.
Çek kardeşim çek. Lop lop et olsun.
Nasıl ya? Ya nasıl ya? Şimdi siz kızların odasına gittiniz. Hiçbir şey bulamadan eliniz boş geri döndünüz, öyle mi?
Abi kızlar çok profesyonel.
O zaman bunlar çok sağlam polis. Hiç açık vermiyorlar. İyi, tamam. Ben şimdi Süleyman abiyle Melahat ablanın yanına gidiyorum. Siz buradan bir yere ayrılmıyorsunuz. Gözünüzü de dört açıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Tamamdır, sen merak etme abi.
Tamam.
Kızlar, bakalım önce bir şeyler çalınmış mı? Gel.
Merhaba.
Merhaba.
Odayı kimlerin dağıttığını biliyorum.
Kimler?
Bu Abbas Bey'in kapısındaki iki kadın koruma var ya, onlar.
Zaten onları gözüm hiç tutmamıştı.
Nasıl yani? Onlar da mı otel personeli?
Evet, yeni işe alındılar. Kenan Bey aldı işe.
Kenan Bey mi?
Her taşın altından Kenan'ın çıkması biraz garip değil mi?
Benim olur musun?
Ne?
Yuh Sinem yuh. Kızım bu böyle sorulmaz ki. İnsan önce bir çıkma teklifi eder.
Kız öyle sorulmaz benim şaşkın arkadaşım.
Aklı sıra sizi taklit etti. Ama beceremedi bizim salak.
Beyefendi bir şey soracağım. İlk görüşte aşka inanır mısın?
Nasıl yani?
Sakin ol. Kötü bir niyeti yok.
Nasıl soracağım o zaman kızım? Yardım edin, çocuk elden gidiyor.
Amma değişik bir kız bu. Benim çıkmam gerek.
Emin, hadi biz de gidelim.
Tamam. Kızlar, görüşürüz.
Gel.
Ay.